Ahmet Davutoğlu, korkma artık ya. Ahmet, gerçekten korkma. Anlat şu Haziran Kasım arasında ne olduğunu anlat. Yakın çevrene ne anlattığını biliyorum. Kimin ismini verdiğini de biliyorum senin. Ve Erdoğan seni çok korkuttu. Korkma, korkarak siyaset yapma. Bu halka karşı sorumluluğun var. Başbakanlık yaptın sen. Olan biten her şeyi ben biliyorsam sen de biliyorsun be adam. Utanmadan o altılı masada oturma. Bunları Türk halkına anlat artık. Kimler yaptı bu işi? Nasıl yaptılar? Nasıl kurguladılar? Bak ben ölümü göze aldım. Siyaset yapacaksan bu ülkede onu göze alacaksın. Yoksa git üniversitede ders ver. Ahmet bak ben biliyorum. Sen de biliyorsun. Yakın çevrene ne söylediğini de biliyorum ben senin. Tamam mı? Kimin suçladığını da biliyorum. Ama korkakça davranıyorsun. Bir milletvekilliği uğruna. Anlat ne oldu? Bak sen sustuğun için insanlar ölüyor hala. Böyle siyaset yapılmaz oğlum. Böyle siyaset yapılmaz. Bu korkaklıktır. Türk halkına karşı sorumluyuz. Yakın arkadaşlarına söylediğini, yakın çevrene söylediğini herkese söyle. Türk halkı duysun. Nasıl oldu bu iş? Ki bugün ne oluyor onu da anlayalım. Durum bundan ibaret. Efendim?